Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'a geri dönüş oyunu yapıyoruz. Bir kere girmiştim ben. Frank'le bir tane çift hesaplaşma girmiştim. Belki bir abimle de oynarım. Bu Nita çok kaşındı, o yüzden girdim. Gel bakalım sen de. Bunu sen de istedin. Al bakayım. Al bakayım. Emzik, em, emzikcik. Evet, Emzi'yi de oğlum öldü mü lan Shelly? Shelly. Noob. Bot. <laughs> Evet. Şimdi o zaman siz hepiniz Eşref'tek. Kara geceler üzerime titrayan bıçaksızım bak beni baklayan. Kara geceler. Ne boşuna sıkıyorsun lan mermini. Kara geceler üzerine titreyen birçok sözüm var beni bekleyen. Oy, iki vuruşta öldürdüm hepsini. Oy, altı kişi öldürmüşüm. Sıfır kişi almış adama. Noob herhalde, yeni mi başladı? Brawl Talk ne lan? Elmas kapmaca geldi. Zaten ben elmas kapmaca oynamıyorum. Sevmiyorum arkadaşlar. Sizin için elmas kapmaca oynuyorum. Bir kere diyeceğim. Hiç sevmiyorum elmas kapmaca. Sizin için bir kere elmas kapmaca oynuyoruz. İnşallah güzel. Hiç sevmiyorum ya. Hadi bakalım yapabiliriz. Bu ne lan? Film şarkısı gibi. Aha. Bunlar kaçıyor. Bot herhalde. Botla. Bot musunuz oğlum size? Oğlum birini şurada kalıp e, şeyleri alsın. Emzin ultisi gelirse. Bitmedik de yani. Yine de kötü olur yani. Bu bizim için. Çünkü Emzin ultisi geldiğinde şey oluyor. Bizi hareket ettiremiyor. O kısım kötü işte. Aynen birkaç iki tane var lan. Allah. Bir de kendine pro taklidi yapıyor. Hadi bir tane daha. Elmas. Bende üç tane var. Tamam, iki tane daha elmas gelse bitiriyoruz. Heh, bunu alalım. Dikkat, çok çay elması var. Şu an bir tane alırsak. Evet, kaç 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 kaç.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Evet, kazandık. Arkadaşlar aslında iyiymiş ama ben yine de sevmiyorum. Bana tek hesaplaşma daha güzel geliyor. Eşref Tek. Arkadaşlar bir de ya e, yeni başladığımda direkt bana bu karakterleri verdiler. Direkt. Aga bir şey diyeceğim ben. Heh, hesaplaşma. Tek hesaplaşma. Aa, hepsi de bot çıktı ya. Ya neden hep bana bot çıkıyor ya? Arkadaşlar kapışmaya gelen varsa ismini yorumlara yazsın, kapışa kapışalım bir güzel. Bakalım kim kimi yeniyor lan. Ben alırım tabii ki de. Nerede oğlum bu? Pusmayın lan. Pusmayın lan. İkiye bir dalıyoruz lan. Bekle bekle. İki dakika pusalım, canımız dolsun. Bak burada birisi var. Gördüm. Hemen canım. Bismillah, keşke vurmasaydım. Kazandım oğlum. Bak ben ne dedim? Ben tek, siz hepiniz. Hatta bunu kanıtlamak için bekle. İki dakika şunu alıp Hafu koyalım mı? O benim işime yaramıyor. Tamam. Şimdi abi neden olmuyor? Devre, evet, devre dışı bırak. O zaman ben tek, siz o zaman ben tek, sizi hep diyecektim de bekle. Heh. Bekle. beşe beş knockout. Hı.
O zaman ben tak. Lan. Ha. Normal knockout yapalım ya. Bu daha güzel. Ha, devre dışı bırakmayı unutmuşum ben. O zaman ben tak. Ben tek, siz hepiniz. Kara geceler uzarıma titreyen, çok sözüm var beni baklayan. Gelin lan buraya. Sizden mi korkacağım oğlum ben? Bak duruyorum bana hiçbir şey yapamıyorum. Dun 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 dun. Bekle, teke tek gelin lan. Teke tek gelin lan. Tek gel lan. Tek, tek gelin lan. Oğlum shit. İki dakika şurada pusmam gerek. Allah Allah Allah. Bak şu bana uzaktan bir tane atsa öleceğim. Hayır. Oğlum sen çok kaşındın. Allah. Bunu sen istedin. Pusuyorum. Evet, pusalım. Pustum, bakalım ne yapacak. Liv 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 liv. Lan gelsene. Gelmiyor. Hı hı. Vıdı vıdı vıdı. Lan gelsene lan. Al bakayım, al bakayım, al bakayım bunu da. Gel bakayım kol, uzaktan yok, uzaktan yok. Kapışmaya gel lan. Bekle kit, gel lan buraya kit. Gel takatak. Takatak kal lan. Takatak. Al bunu. Gördünüz mü? Teke tek. Teke tek yendim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Başka bir gün ne yapacağız biliyor musunuz? Gideceğiz ve bunu açacağız. Gördüğünüz günlük serimde bu var. Birkaç gün sonra da diğer kostüm geliyor. O yüzden beklemede kalın. Bir de efsanevi star hediyesi var. Beklemede.